Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ee, bugün on iki Temmuz Pazar, ee, İstanbul e, ikinci altılı ganyan tahminlerimle sizlerle birlikte olacağım. Bir çatı altılısı oluşturdum yine. Ee, on altı nokta seksen kuruşluk. Ee, ufak bir şablon. Ee, dileyenler bu şekilde değerlendirebilirler. Daha geniş oynayanlar tuttukları isimlerini değerlendirip, e, kuponu büyütebilirler. Tabii WhatsApp grubumda daha geniş oyuna şans veriyorum. Ee, bazı koçlara atlar ekliyoruz. Son dakika duyurduğumuz isimler oluyor. Onları ilave ediyoruz. WhatsApp grubumda biraz daha büyük bir altılı veriyorum. Ee, tabii WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler varsa sıfır beş yüz otuz dokuz yüz altmış iki sıfır dört altmış sekiz numaralı telefona günün yirmi dört saati mesaj atarak, e, üyelik bilgileri, bilgilerini, e, benden edinebilirler. Diyerekten, e, ikinci altılı ganyan tahminlerime başlıyorum arkadaşlar. Çatı altılıma başlıyorum. Şimdi altılı ganyanın ilk ayağı günün dördüncü koşusuyla koşulacak. Baktığınız zaman ön tarafta gitmeyi seven çok sayıda isim var. Kim bunlar? iki numaralı Dark Phoenix, üç numaralı Yaman Bey. Ön, ilk, ilk yarışında önlere yakın gitmişti. dört numaralı Kaskada, altı numaralı Hodor, e, ve dokuz numaralı Persian Prince. Zaman zaman Vivaldi Storm da ön tarafa yakın gidebiliyor. E, bu tarz çok sayıda, e, ön tarafta gitmeyi seven ismin buluştuğu koşuda bir de mesafe bin iki yüz olunca koşu ister istemez süratli bir hal alacak. Şimdi arkadan güçlü gelecek bir isim var ki bu gruptan bence performans olarak çok üstün bir isim. Son yarışına bakacak olursak. Kim bu isim? beş numaralı Zaldır arkadaşlar. Ankara'dan bu yarışa geliyor. İstanbul'a erken getirilmiş. Geçen hafta getirildi. E, son yarışını koştuktan sonra hemen getirildi. E, peşi sıra burada galoplar da yaptı. Pisti tanıdı arkadaşlar. Şimdi Zaldır'ın son yarışını inceleyelim. Yaklaşık dört ay aradan sonra bir yarış gördü. Dilbağ aksesuarı takıldı ve yarışı kazandı arkadaşlar. Sürprize imza atarak. Hangi grupta kazandı? Sert bir grupta kazandı baktığınız zaman. E, o yarışın mesela ikincisi Pitani isimli safkan bugün son ayakta dişi tay deneme koşusunda koşuyor. Yarışın üçüncüsü Pampilya. Ee, geçtiğimiz gün Ankara son ayağında yine çok sert bir grupta mücadele verdi ve sonlara kadar mücadelesini sürdürdü. Çok iyi bir performans gösterdi. Koşunun dördüncüsü Poetic Charm, beşincisi Siyah İnci gibi yine kalite bir safkan. Bir diğer altıncısı da Kraliçe Elmas. Yani çok sert bir gruptan gelen, birincilik elde eden bir Zaldır. Bugün bu sert gidecek yarışta, sert tempolu gidecek yarışta sonlarda tüm rakiplerini avlayabilir arkadaşlar. Mutlak suretle kuponlarınızda bulunsun. Ayrıca şöyle de bir şey belirteyim. Ankara'dan İstanbul'a gelen safkanlar çok başarılı koşuyor. Yine aynı ekürinin Kahraman Ekürüsü'ne ait e, bir diğer safkan. E, örnek verecek olursak e, İstanbul'a geldi Sozopol isimli safkan. Çok sert grupta Zabunların arasında e, bir ikincilik elde etti arkadaşlar. Zabun biliyorsunuz bugün erkek tay denemede koşuyor. Böyle de bir veri verdikten sonra Zaldır'ı mutlaka e, ilk ayakta kuponlarınıza bulundurun diyorum. Geldik altılı ganyanın ikinci ayına iki bin dört yüz metre çim pist yarışı. Çok zorlu geçmeye aday bir koşu. Çünkü yarış yavaş da gidebilir, süratli de gidebilir baktığınız zaman. Ben e, biraz yavaş gideceğini düşünüyorum. O şekilde yorumluyorum koşu. Çok ata şans tanıyacağım. Sebeplerini de açıklayacağım. Şimdi ilk sıradan önereceğim isim direkt önde gidecek bir isim var burada. dokuz numaralı Signora isimli safkan. E, son yarışında tempoları çok sert tuttu sentetik pistte. E, sonlarda dağıldı derken son anda yeniden tazeleyip üçüncülüğü kurtardı ve bu üçüncülüğü kurtarışı benim gözümde çok değerli bir kurtarış. Çok beğendim yarışını ben. O gün Turgut Usta gibi çok sert bir rakibi vardı önde. Onunla tempo mücadelesine girdi. Sonlarda durmadı. Bugün iki bin dört yüz metre baktığınız zaman ön tarafa yakın gitmeyi seven bir iki isim var. Mesela bunlardan biri on numaralı İlk Karabilir. Ama e, bu iki ekip Signora ile İlk Karabilir'in ekibi çok yakın birbirine olduğu için ben ön tarafta Signora'yı bozacağına inanmıyorum İlk Karabilir'in. Onun haricinde Cesur Mirza yakın takip ediyor son yarışında ama son yarışında sentetik pistte arkalardan gelip sprint attı. Bugün de büyük ihtimalle çok sıkı pres uygulamayacak Signora'ya. Bir de Beyhan Efe isimli safkan var. Diğer bütün isimler bekleme yarışı yapıyor bu koşuda. Beyhan Efe de son yarışında numaraya çıkamamış. Yaklaşık yedinci veya sekizinci sırada yanlış hatırlamıyorsam koşuyu takip etmiş. Bugün de aynı taktikle koşarsa Signora önde bomboş kalır ve yarışı bitirir arkadaşlar. Signora o yüzden e, birinci sıradan şans vereceğim isim. Arkadan güçlü gelecek isimler var. Kim bunlar? altı numaralı Neşet'im. E, son sentetik yarışını ölçü almıyorum. Çim pistte, pistte farklı koşuyor. sekiz numaralı Ciğerdelen genç bir safkan. bir numaralı Bekir Halis Karataş'ın kantarmasını çok seviyor. Ağır kilosuna rağmen beş numaralı Cesur Mirza çok forma girdi. üç numaralı Uğursel, on üç numaralı Alsancaklı, iki numaralı Kral Onur genç bir safkan yine. on bir numaralı Kamertay ve son olarak e, yarışlarını ölçü almasam da e, son yarışlarını e, her an her yerde patlatabilecek formu bulunan on iki numaralı Bonjour Samavi diyeceğim. Gelirse zaten kimse de kupon kalmaz. kırk elli lira ganyana gelir. dokuz, altı, sekiz, bir, beş, üç, on üç, iki, on bir, on iki koşuda şans vereceğim sıralama arkadaşlar. Ayırt etmeden yazalım bence bunları. Geldik günün en önemli mücadelelerinden erkek tay deneme koşusuna, günün üçüncü ayağı. Şimdi burada da sizlere üç isme şans tanıyacağım. Çatı altında üç isme şans vereceğim. Bunları mutlaka kuponlarınızda bulundurun arkadaşlar. Kim bunlar? Ee, yarış gördükçe e, kalitesini arttıracağını düşündüğüm ve önümüzdeki senelerde dahil olmak üzere bir sakatlık, bir kaza bela yaşamazsa kısa ve orta mesafelerde e, adını e, duyuracak bir isim. dokuz numaralı Vernaza isimli safkan benim koşudaki favorimdir. Neden Vernaza favorim?
Şimdi bu safkan e, hayatının ilk yarışında sentetik pistte koşacakken ben bu safkanın orijininden WhatsApp grubunda çok bahsettim. İnanılmaz bir orijine sahip dedim. E, anne hattı şampiyonlardan oluşuyor. Baba hattı zaten Outrozit. Yani ülkemize damga vuracak orijinlerden bir tanesi demiştim. İlk yarışında da banko olarak önermiştim. altı lira ganyana çok kopup geldi, sonlarda ikinci oldu. Yarışa adapte olamadı. Sonra Adana'ya götürüldü. Kum pistte başarılı bir birincilik. Daha sonrasında çime çıkarıldı. beş ay aradan sonra ilk defa çim pistte Ergin Talay koşusu koştu. Colt Victory'lerle birlikte. E, ufak tefek problemleri vardı ayağında o yarışa girmeden önce. E, yine de üçüncülük sahadan ayrıldı. Çok yakın bir üçüncülük. Daha sonrasında o problemi halledilmiş e, diye duydum. bin altı yüze çıktı. bir otuz dört seksen sekiz gibi müthiş bir dereceyle Cihangir'i kazanmayı başardı. Sonrasında da erkek tay denemeye geliyor. Ben bugün çok etkili bir yarış bekliyorum Vernaza'dan. Benim koşuda sizlere favori olarak önereceğim isimdir arkadaşlar. yedi numaralı Kingsman tabi mesafe uzadıkça etkili koşan bir safkan. Gazi'yi favorilerinden gösteriliyor ki haklı favorilerinden şu anda baktığınız zaman. Bugün bin altı yüz metreyi çok yadırgamazsa ki koşuda süratli gidecek gibi duruyor. Baktığınız zaman Alihan çıkacak numaraya, işte Paryon bir yerden sonra müdahale etmeye çalışacak ki Alihan mesela ilgilileri son yarışında kantarmada boğulduğunu düşünüyor. Ön tarafta yavaş tempoda gittiği için. Bugün daha süratli bir Alihan göreceğiz sahada bence. Bu da koşunun temposunun yükselmesine sebebiyet verebilir. E, bu da tabii ki e, Vernaza'ya yarar ilk olarak. Daha sonrasında da Kingsman'e yarar. E, uzayan mesafelerde etkili koşan Kingsman bugün sürati görürse sonlarda çok güçlü gelir. E, son olarak da iki numaralı yarışın favorisi Call to Victory diyeceğim. Daha geçilmedi. Yani bir kere geçildi hayatın ilk yarışında. Ondan sonra bir daha geçilmedi. Bu mesafeleri çok seviyor. Her uzayan mesafe aleyhine aslında. Yani bin altı yüzün üzerinde zaten oynamam ben bu safkanı ama bugün e, bir son kez şans verin diyeceğim. Çünkü bundan sonra artık e, açık yarışlarda e, mesafe uzadıkça koşmaya başlayacak Call to Victory. Mesafede ne yapacak diye ilgileri merak ediyorum ama ben oynamayacağım. Bugün için son kez şans veriyorum. dokuz yedi iki çatı altılıma üç isimle geçeceğim burayı. Geldik altılı ganyanın e, dördüncü ayına meydan mücadele. Burada sözü fazla uzatmayacağım. E, hemen isimleri sayayım, sizlere şans vereceğim. yedi numaralı Uğur Perisi ilk yarışında tecrübeli rakipleri arasında startta da kalmasına rağmen dördüncülük elde etti. Çok başarılı bir dördüncülük. Bugün edindiği yarış tecrübesiyle, idman pistindeki çok iyi görüntüsüyle yarışa ağırlığını koyup kazanabilir arkadaşlar. bir numaralı Cesurkan Adana'daki çim yarışı çok tatminkar. Bugün İstanbul'a çıkıyor. Mehmet Kaya gibi formda bir pilotla mutlaka değerlendirelim. iki numaralı Kafkas'ım yine çim yarışı üçüncü çok başarılıydı. Son olarak da ee, bir yerlere gelmesini bekliyorum bu safkanın. Gelibolu Gelin'den bahsediyorum. beş numaralı Gelibolu Gelin'i ısrarla önereceğim bu safkanı da. yedi bir iki beş. dört at öneriyorum bu koşuya da. Geldik altılı ganyanın beşinci ayağı. Yine günün e, Seyir zevki açısından güzel koşulardan bir tanesi. Mehmet Yavuz Yılmaz koşusu günün sekizinci koşusu. Burada da çatı altılama iki isimden bahsedeceğim. Bunlardan ilki son yarışında ters mesafeye rağmen sonlarda akışlı gelerek sprintini çok beğen-, e, beğendiğim bir isim var. yedi numaralı Uğur Babam isimli safkan. Bu safkanın geçmiş dönemlerde, yani geçen sene, e, özellikle sentetik pistte, e, çok başarılı yarışları vardı. Kısa vade altı yarış kazanmışlığı var mesela, baktığınız zaman çok sert rakipleri geride bırakmışlığı var. Kızıltüy, Rubukov gibi isimleri geride bırakmışlığı var. Çim pistte de fena koşmuyor. Bugün bomboş kilosuyla sonlarda koşuyor, ağırlığını koyabilir Uğur Babam isimli safkan. Mutlaka ilk sıradan değerlendirelim. Bir diğer önereceğim safkansa yine bugün ilk defa gözlük takısı takacak. İdmanlarını çok beğendim. Son yarışı uzun mesafede zaten ölçü değil. E, bin altı yüz metrede daha, daha önce bir otuz beş içinde bir derecesi bulunan, harika gruplarda koşmuş, grup yarışlarda boy göstermiş üç numaralı Gold Polat'ı da, e, ikinci isim olarak öneriyorum. yedi üç çatı altılımın ilk iki safkanıdır arkadaşlar bu koşu için. Geldik altılı ganyanın sonaya, yine bir diğer çok önemli bir mücadele dişi tay deneme koşusuna. Bu koşuda da bir isme şans vereceğim sizlere ve bu ismi de e, siz şimdiden sizlere e, kısrak koşusu favorisi olarak öneriyorum. Ha bilemem, e, ilgilileri belki kısrak koşusunu tercih etmez, direkt gazi koşusuna da gidebilir bu dişi safkanla ama ben kısrak koşusu koşarsa orayı da kazanabileceğini düşündüğüm bir isim var burada. O da sekiz numaralı Moorland isimli safkan arkadaşlar. Son yarışına hayran kaldım. Yani diyecek hiçbir şey bulamıyorum Moorland'in son yarışına. Şimdi yarış yavaş başladı. Biliyorsunuz o gün Çirçus liderliği aldı. yirmi beş nokta sekiz gibi dört yüzü çok vasat bir tempo ile gitti. Koşu yavaş başladı. dört yüzden sonra altı yüz sekiz yüz derken yavaş yavaş hızlanmaya, ivmelenmeye başladı. Ama tabii dört yüzde bu kadar yavaş geçince çok, koşu çok sürate binmemiş oldu. Moorland yarışı yedinci ya da sekizinci sıralarda takip etti. Bariyer dibinde kaldı. Çok kötü yerlerde takip etti yarışı. Koşu da süratlenmedi. Çirçus virajı önde dönerken Moorland onun yaklaşık beş altı boy gerisindeydi. Daha sonrasında bir atak yapmaya başladı ki bariyer dibinden. Ortaları yara yara çıktı, geldi. E, Çirçus'u yakaladı ve farkı bir anda üç dört boya kadar çıkardı. Baktığınız zaman harika bir yarış gerçekleştirdi. bir otuz beş sıfır sekiz içinde yarışı kazandı. Müthiş bir derece. Son dört yüzünü ölçtüm. Kronometre tuttum yarış içinde yirmi iki nokta doksan beş yaptı arkadaşlar. Müthiş bir son dört yüz bin altı yüz oranla. Yani derece son sekiz yüz karşılaştırması ya derece son dört yüz karşılaştırması yaptığımız zaman e, harika bir iş sergilemiş görünüyor Moorland. Şöyle de bir örnek vereyim. Aynı gün e, Moorland isimli safkan biliyorsunuz yarışı kazanırken e, o yarış e, Natas koşusuydu dişilere ait. Aynı gün bir başka koşuda Cihangir koşusu koşuldu. Erkek tay denemede favori gösterdiğim mesela Vernaza isimli safkan da o yarışı kazandı. Aynı gün aynı mesafede start aldılar baktığınız zaman. Şimdi Vernaza derece olarak bir tık daha iyi Moorland'den. otuz beş sıfır sekiz Moorland'in derecesi. Ee, Vernaza'nın ise otuz dört seksen sekiz. Yani Böyle yirmi salise falan fark var arada. Çok bir fark yok derece olarak. Ama son dört yüze geldiğimiz zaman son dört yüz sprintine Vernaza'nın yirmi üç otuz çıkmış son dört yüzü. E, Moorland'in ise yirmi iki doksan beş. Yani arada otuz beş saniye fark var. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Son dört yüze getirin iki yarış videosunu da. Moorland'in de Vernaza'nın da son dört yüzde durdurun. Sonra dört, son dört yüzden sonra yeniden ikisini birden başlatın. Aynı anda Moorland fotoyu e, Vernaza'dan daha önce geçiyor arkadaşlar. Bu da Moorland'in ne kadar güçlü bir sprinte imza attığını gösteriyor yarış içinde. Vernaza mesela erkek rakipleri, erkek bir safkan. Bugün dişilerde koşsa, bu grupta koşsa yanına atmat kimse önermez. Yani çok ağır bir favori çıkar. O yüzden on, onun kadar iyi, hatta ondan bir tık daha iyi bir Moorland'in neden bu yarışı, dişi yarışını kazanmasın? Ee, bence kazanan isim olabilir Moorland bu, bu yarışı. Şimdi koşunun ağır favorisi tabii Luna Lovegood isimli safkan. Bana göre tam bir kumcu bir safkan. E, son yarışları hep kumda, hayatının ilk yarışında sadece çim pistte mücadele verdi. Ben buradan hani çimin eksik olabileceği izlenimini şöyle çıkardım. Sizlere de açıklayayım bu durumu. O yarışında bugünkü rakiplerinden Pitane vardı. Pitane ikinci oldu. Luna Lovegood üç buçuk boyla yarışı kazandı. Şimdi viraj dönülürken Pitane ile Luna Lovegood arasında bir dört buçuk beş boyluk fark vardı. Pitane gerideydi. Yarış bitiminde ise fark üç buçuk boya indi. Normalde bin iki yüz metrede Luna Lovegood'un Pitane gibi e, nasıl söyleyeyim sizlere, uzuna daha yatkın, işte kısalarda daha etkisiz koşacak, e, mesafe isteyen bir safkana göre Luna Lovegood'un çim pistte farkı üç buçuk boyda değil de bir anda hani virajdan sonra vites arttırarak beş boy altı boya çıkarması lazım. Yani her geçen metre farkı açması lazım ön tarafta gitmesinden ötürü ve Pitane'nin kısaya yatkın olmamasından ötürü. Ama o yarışında mesela tam tersi, viraj dönürken fark beş boymuş, üç buçuk boya kadar inmiş. Yani bir buçuk boy bir tane farkı azaltmış. Bu ne demek oluyor? Luna Lovegood uzayan mesafelerde çim pistte geçilebilir. Yani kum pist kadar etkili koşamayabilir izlenimini ben buradan aldım. Bugün de yarış süratli gidecek. Çirçus var ön tarafta. Florida Coast var. İşte Luna Lovegood'un yakın takip edecek isimler arasında Real Queen var mesela baktığınız zaman. O yüzden Beyond Expectation var. O yüzden koşu sürate binebilir. Bu da tabii ki Moorland'in işine yarar. Yine bariyer dibinden ya da orta kulvardan yapacağı ataklarıyla bu koşuyu kazanabilir. Ayrıca şöyle de bir detay vereyim. İstanbul'da ilk kez start aldı. Ayhan Kurşun'da ilk kez start aldı. İkisi iki büyük dezavantajı da aşmayı başardı. Hem İstanbul'da ilk kez koşup kazandı, hem Ayhan Kurşun'la ilk kez koşup kazandı. Bugün ikinci olarak bu piste çıkacak. İkinci olarak Ayhan Kurşun'la start alacak. Hazırlıkları da çok yeterli, çok iyi olmuş. Ben uzayan mesafelerde de daha etkili koşacağını düşünüyorum. Zaten hani böyle ata baktığınız zaman cüsseli bir safkan, ağır kanlı bir safkan. Bugün de bu süratli gidecek yarışı lehine çevirmesini bekliyorum. Ee, burada çatı altılımı önereceğim bir isim var. O da sekiz numara Moorland isimli safkan.
İstanbul çatı altılım bu şekilde on altı nokta seksen e, kuruşluk altılım bu şekilde. Dediğim gibi üstüne at ekleyebilirsiniz. WhatsApp grubunda zaten daha detaylı bilgiler var. E, daha geniş bir oyun var. Dilerseniz oraya da gelip bilgi alabilirsiniz. sıfır beş yüz otuz dokuz yüz altmış iki sıfır dört altmış sekiz numaralı telefona günü yirmi dört saat mesaj atıp bilgileri alabilirsiniz diyerek e, hepinize bol şanslar diliyorum yarın için. İleriki videolarımda görüşmek üzere arkadaşlar.